Ey daralır yüreğim, canım çok sıkılır. Ey gene gelin saatlerim başladı. Bir de fırtına ay kopuyor içimde. Ey gene sensiz sığınaklarım başladı. Bu gece kapına dayanabilirim. Bağrı başıma kırabilirim. Ey bu gece karakola koyabilirim. Ya ben ta kendisiyim. Ya senin tek oy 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 oy. Ey bu gece karakolluk olabilirim. Ya ben ta kendisiyim. Ya sen senin çok dersin. Oy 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 oy. Nasıl?
Ağzınıza yüreğinize sağlık Azer Bey. Gerçekten canlı canlı.
9. ayın 15'inde piyasaya çıkacak oğlum.
Albümünüzün ismi belli mi?
Evet, karakolluk olabilirim.
Karakolluk olabilirim, ne güzel efendim. İnşallah o albümünüzü de amin amin etmesin.
Allah kimse karakolluk etmesin de.
Karakolda olanları veya kader mahkumlarımızı Allah kurtarsın diyelim Azer Bey.
Buradan sevgili abim Şendir.